Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Mysis the Return diye bir oyun oynuyoruz. Güzele benziyor. Bir kediden kaçıyoruz. Başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar biraz kötüyüm. Tuz getirdim. Çok tuhaf. Bizi yere yatırmış ya. Granny bile daha çok merhametli bundan. Bizi yatağa yatırmış. Bunda merhamet diye bir şey yok. Granny en azından bundan daha merhametli biri. Granny bizi yatağa yatırmış. Bu bizi ye- yere fırlatmış. Kedicik. Dur bir önce bir şu bazen çok küçük ihtimal şuralarda eşya olabiliyor. Bak. Ay. Lan ben ne yaptım az önce? Pardon. Şunu almaya gittim. Çünkü biraz şeydi. Bulantı vardı. O yüzden şu kardeşi aldım yanıma. Bu hayat hayatımı kurtarıyor. Bu kardeş benim. Neyse. Çok uzatmadan. Uzatmadan. <laughs> Uzatmadan. on bir dakika yirmi saniye olmuş. Biz daha oyuna başlamışız. Şurada. Oğlum ya bir şans bana gelmiyor ya. Levye falan çıkmış. Çıkıyordu adam bana. Ben şu veletin gelmesini bekleyeceğim. Hadi gel. Pıs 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 pıs. Ee. Çıksam mı? Bilemedim. Oğlum çıksam mı ya? Çıkacağım. Eğilirse var ya. Küfür ederim. Eğilirse. Eğilmiyor. Ha, gördüğünüz gibi zaten. Yürüyüşü biraz sıkıntılı.
Ya oğlum oraya niye gidiyorsun ya? Of ya. Abi oraya niye gittin sen şimdi ya? Harbi hocam ya, niye gittin sen oraya ya? Sen garaja gidecektin hocam ya, garaj. Geri çağıracağız. Pıs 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 pıs. Harbi geliyor ya. Bir ara ben böyle pıs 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 yaptım var ya, denk geldi. Bir ara oldu bak öyle bir şey. Şöyle pıs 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 yaptım, denk geldi. Bıçak gördüm geldi böyle. Elinde bıçak. Bazen işe yarıyor. Pıs pıs pıs. Bizi duyuyor. Kedi. Hocam biz saklanmayı bizi ta burada nasıl görüyor? Bir kilometre ötede nasıl görüyor bizi? Hadi gel. Çıkıyorum o zaman. Pıs pıs. Geliyor gibi. Gölge çıktı. Çünkü. Oğlum nasıl görüyor bizi oradan ya? Gözleri şahin gözü. Ben burada disko yapıyorum. Bak oraya girersem var ya bağırırım. Ya yürü git ya. Ben senin gibi kedinin de bilmem neyin de. Şöyle koyayım kendimi şuraya. Bir şu rafa bakacağım. Bir şey yok. Geri sığınağımıza girebiliriz. Geri sığınağımıza girebiliriz. Hocam şu garaja gitse var ya. Olur. Garaja git hocam ya. Garaja git. Beni buradan nasıl görüyor? Gözlerini bir kon. Abi sana bir psikolog lazım o zaman. En güzelinden bir psikolog lazım. Şahin gözü var. Gözünü çıkartın. Doğru düzgün pısık gözü koyun buna. Pışık gözü koyun buna. Bu şey Şahin gözü, Şahin öldürmüş gözünü çalmış. Bak çıkacağım gelecek. Şurada bak şuraya doğru dursam acaba şeye mi girer? Çok merak ediyorum. Hadi gel. Hadi gel lan. Hadi be. Adam sen oraya gidersin. Bak o tarafa niye dönüyorsun ya?
Aa. Sen bana gelmiş trip atmayı. Çok güzel kaçtık. Kediden. Velet beni yakalayamadı maalesef. Bir de maalesef diyorum ben, mal mıyım ben? Şu üst kata falan gitse şu çekmecelere bir bakmayı düşünüyor musun? Yok, yetişemiyormuşuz. Hı. yedi dakika olmuş. Dibimden geç. Geliyor mu? Yoksa açmaya devam mı edeyim? Çok ses geliyor. Durdurayım. Ses yaptım. İnşallah geliyordur ses. Dur dur. Burada saklanıyorum. Hadi gel. Pıs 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 pıs. Gel. Pıs pıs pıs. Canım benim gel. Canım benim. Pıs pıs pıs. Minnoş, minnoş. Minnoş canım benim gel. Ama sen böyle kedi değilsin ya. Gel gel. Akıllı kedisin sen. Bu buraya nasıl ışınlandı oradan? What the fuck? Çıkıyor musun? Çıkmadı. Çıkmadı yok. Kız minnoş, sen bu televizyonu ne yaptın lan? Ben seni akıllı kedi sanıyordum ha. Minnoş. Minnoş beni kandırdı meğer çok zorba bir kediymiş. Köle. Bilin köle. Arkadaşlar üst kata çıktı. Ağzında kraker varken. Oo.
Gel gel. Oraya girdi. Gel gel. Gel gel güvenim hiç acımayacak daha oğlum. <laughs> Nereye gidiyorsun sen şimdi? Orada. Bekliyor. Oraya. Niye gidiyorsun? Hocam ben sana oraya gitme diyorum bak. İnsan gibi anla bir şunu. Beyler bu bir yere gidiyor. Gel gel gel. Sen bir gel, sen bir gel. Ya kaçamam ki oğlum. Bunun oraya gitmesi lazım. Hadi. Adamsın lan koçu. Aa, dur dur. Hadi lütfen geri dönme lütfen. Oğlum dakika bir duruyor. Ben ne yapabilirim ki, o dakika bir duruyor. Kestim. Şeyi kestim arkadaşlar. Yani var ya o kabloyu kestim. Gel sen, gel sen. Hele bir gelsin o. Aa gelmiş. Senin bıçağını yalayayım ben. Köpek. Köpeğe de mi diyorsun, kediye de? Pardon. Üste mi çıkacaksın? Yokmuş be.
Bir tekrar gelmesini beklesin. Dur görmesin şimdi. Zaten buna artık ihtiyacım yok. Kullandım. İhtiyaç yok ona artık. Şimdi keşke geri çıksın. Biraz ihtiyaç varsa elemanı tekrar çağırmak için. Bunu bir daha üst kata çıkarmamız lazım ki şunları bir vidalarını sıkalım. Ne güzel. Oğlum oraya gitme diyoruz biz sana ya. Merdivenden çıkarsan Allah'a inanıyorsun. Nereye gideceksin? Merdivenden çıkıyorsan Allah'a inanıyorsun. Ben senin kafanı. Hadi be Allah'a inanıyorsan gidersin bari. Ben de şuradan. Yok ya, yanlış yere attım. Şimdi kediyi gıcık edeceğim. Gel. Hadi şimdi. Allah'a inanıyor musun? Hadi. Bu ellerimi Allah yarattı. Gidiyor musun? Ya yürü git ya. Yine şey. Hadi. Oğlum hadi lan. Oğlum bu videoyu iki gigabayt falan gitti lan. Hadi. Hadi çıkıyor musun? O çıkarken ben de şunu. Ya niye geliyorsun? Sen beni nasıl duydun? Siktir. Onu var ya hani streslendim ve dedi diyor. Meğer peşime geliyor. Git gibi daha gitsin o oraya. Gideceksin lan. Sana burada laf söylememiz diye. Gidiyor musun? Önce bir gitsin öyle gideceğim ya.
Öbürlerine de öbüründe bakacağım. Şimdi o bir kere daha onun iyice bir canını sıkmalıyız biz. Gidecek misin? Oraya gideceksen göndermiyoruz. Maalesef. Üzgünüz. Göndermiyoruz. Oğlum yürü lan, on altı dakika olmuş. Biz ne çektik? Oraya gitme. Oraya gidersen atacağım. Biliyorsun atacağımı. Hadi hadi hadi. Git git. Git git. Hadi. Oğlum sen inat mı yapıyorsun? Allah sana inat. Bir de ne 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 yok. Hadi. Hadi hadi. Kış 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 kış. Yürü. Yürü. Yürü kendi evine. Asla atıyordu. Gidiyormuş. Ay ya boşuna zaman kaybı. Boşuna zaman kaybı yaptık az önce. Gelsin bu oraya. Gel gel. Ben bir aşağı ineceğim de hocam. Aşağı inmem lazım. Biraz aşağı ineyim de bir araştırayım oraları. Gitti gitti. Gitti gitti. Harbi gitti. Git git. Hadi yallah yallah. Yallah su yemişler. Kapıyı da kapatalım. Gel. Ben buraları biraz araştırayım. Abi ben su. Nasıl bir yer ya?
Ay ben keşke şeyimi getirseydim. Keşke ben şeyimi getirseydim hocam ya. Şeyimi. Hızlıca çağırırdık buraya. Oğlum ben ne yaptım ya? Ben garajdaki çekmecelere bakacaktım. Geldi, yine geldi ya. Yine geldi. Hadi hadi oraya git. Oraya git. Yine gitti. Gitti. O kurban oldum ya. Ne güzel söz dinleyen bir kedi bu ya. Yukarı çıksın ya. Şu bir yukarı çıksın. Bir garaja gider. Önce alttakilerden. Ee? Boşuna gelmiş. Orada bir şey parlıyor lan. Harbi elim yoruldu ya. Kovalamacada. Kaçma, kovalama bilmem ne. Benim taktiğim şey, şuraya geçeceğim. Çok stres ben seni yanıma çağıracağım da. Harbi çok stres. Kedi versus ben. Kediyle versus atıyoruz. Minnoş'la versus atıyoruz. Geliyor gibi. Arkadaşlar çok üzgünüm. Öldüm. Oyunu bitiremedik. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Üşeniyorum kapatma tuşuna basmayı.